Afrika, Asya, Amerika ve Avustralya'nın tropikal bölgelerindeki nehirler, göller ve bataklıklar milyonlarca yıl öncesinden bu yana var olan ve doğanın en güçlü yırtıcılarından biri olan timsahların evi. Bu etkileyici yaratıklar sadece sualtının korkutucu avcıları olarak değil, aynı zamanda birçok kültürde efsanevi varlıklar olarak da tanınır. Timsahların hikayesi, onların dikkat çekici adaptasyonları, avlanma taktikleri ve yaşam döngüleriyle şekillenir. Timsahların anatomisi, onlara suyun altında ve üstünde benzersiz bir avantaj sağlar. Güçlü çeneleri, keskin dişleri ve hızlı refleksleri, onları avlarını ani ve etkili bir şekilde yakalayan etkileyici avcılar yapar. Timsahların yaşam alanları çeşitlilik gösterir. Nehirler, göller ve bataklıklar onların en yaygın yaşam alanlarıdır. Bu alanlar timsahların beslenme alışkanlıklarını destekler. Balıklar, su kuşları ve bazen büyük memeliler onların diyetinin temelini oluşturur. Timsahların avlanma yöntemleri bekleyiş ve ani saldırılarla tanımlanır. Suda neredeyse görünmez hale gelerek ve sabırla avlarını gözlemleyerek hızlı ve güçlü hareketlerle avlarını ele geçirirler. Bu, onların beslenme stratejisinin etkili bir parçasıdır.
Üreme dönemleri timsahlar için özellikle önemlidir. Dişiler yumurtalarını dikkatlice korur ve yavrularını doğanın zorluklarına karşı korumak için büyük çaba sarf ederler. Yavrular, ebeveynlerinin gözetimi altında hayatta kalma ve avlanma becerilerini kazanır. Timsahların bazı türleri geçmişte insan faaliyetleri nedeniyle tehlike altına girmiştir. Ancak uluslararası koruma çabaları ve yasal düzenlemeler bu etkileyici yaratıkların nüfuslarını korumada ve artırmada önemli rol oynamıştır. Yine de habitat kaybı, kirlilik ve avlanma gibi tehditler devam etmektedir. Ben Buğrahan Küçükfarsak. Bu belgeselde timsahların gizemli yaşamına, ekosistemdeki rollerine ve koruma çabalarına derinlemesine bir bakış attık. Onların hikayesi, doğanın karmaşıklığı, gücü ve hayatta kalma mücadelesiyle harmanlanmıştır. Timsahlar dünyanın en eski ve etkileyici avcılarından biri olarak kalmaya devam ediyor. Ancak bu canlıların geleceği insanların doğayı anlama ve koruma çabalarına bağlıdır. Her birimizin doğal dünya ile ilişkisini yeniden değerlendirmemiz ve bu etkileyici yaratıkların yaşam alanlarını korumak için adımlar atmamız gerekiyor. Timsahların hikayesi, doğa ile uyum içinde yaşamanın önemini ve mümkünlüğünü gösteriyor. Onları koruyarak geleceğimizi de koruyoruz. Bu belgesel, timsahların sadece suyun sessiz gözcüleri olmadığını, aynı zamanda ekosistemin ve yaşamın dengesinin koruyucuları olduğunu vurguluyor.